Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook.com/yadicemil resmi sayfa, Twitter.com/yadicemildua, web www.yadicemil.com.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme entel melikul hayyul kayyumul hakkul mubin. Ellezî la ilahe illa ente ente rabbi halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike ma istata'tu a'udhu bike min şerri ma sanatu ebu'u leke bi nimetike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ente ya gaffaru ya gafur. Salavatullahi ve melaiketihi ve enbiyaihi ve rusulihi ve cemii halki ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed aleyhi ve aleyhimusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen ya Rabbel alemin. Sevgili dostlar, bir Yad-ı Cemil'de daha beraberiz. Yeni yayın dönemimizde inşallah ikinci programımızda birlikteyiz ve bugün de beraber olduğumuz dakikalar içerisinde insanın Rabbine dönüşün basamakları üzerine konuşacağız ve Allah'a dönüşün başlangıcı nasıl olmalı, onun üzerine biraz konuşacağız inşallah. Programımızın ilk bölümünde bu sohbetimizi yapacağız ve ikinci bölümde konuya devamla beraber biraz dua okuyacağız. Üçüncü bölümümüzde inşallah sizlerden gelen gerek mail adresimize gerekse Twitter'dan gelen mesajlarınızı okuyacağız. Bu arada yine gelen mesajlarınız, dua mesajlarınız da bizim ekranımızda bant olarak ekranımızın altından akacak inşallah. Cenab-ı Hakk'a dönmeye karar veren hayatın herhangi bir kademesinde Rabbine karşı bir yanlıştan ötürü, bir kusurdan ötürü, bir hatadan ötürü bu kusurundan, bu hatasından, bu yanlışından vazgeçerek, yani tevbe ederek Rabbine dönmek isteyen bir insanın yapması gereken hususlar vardır. Çünkü tevbede ilk yapılacak adımlar çok önemlidir. Bunlar eğer insanın kendi marifetinde yoksa, kendi bilgi birikiminde yoksa, aklında ve kalbinde yoksa, kalbine yerleşmemişse bu yapacağı tevbe de ya da Allah'a dönüşü de çok sağlam olmayacaktır. Onun için bir insan Rabbine onu razı edecek amellere yönelen bir insanın, bir kişinin ilk yapacağı iş evvela Rabbini tanımaktır. Allah'ı tanımaktır. Onun vaat ve vaid olan, onun müjde ve tehdit olan kelamını okumaktır. Yani bu anlamda kime bir dönüş yapıyor, kime dönüyor, ne için dönüyor ve o dönüş yaptığı zat nasıl bir zattır? Tabiri caizse nasıl tecelli halindedir? Bunu anlaması lazım. Yani bir hatasından ötürü Ömrünün belli bir kademesinde yanlış yapmış, Allah'ın yasaklarını çiğnemiş, dinin emirlerini yerine getirmemiş, velhasıl büyük ve küçük günahları işlemiş. Çok detayına girmeyelim. Bütün bunlardan ötürü, bu yanlışlardan ötürü Rabbine bir dönüş yapmak istiyor. Aslında kalbi her zaman istiyor ama nefis sürekli buna bir engel koyuyor. Şeytanı engel koyuyor. Kötü arkadaşları, yani insi şeytanlar engel koyuyor. Dünyanın cazibeleri, mevkileri, makamları, talepleri, tamakarlığı engel koyuyor. Bütün bu engelleri aşarak tekrar Rabbine dönmek istiyor. Rabbine dönemeyince de bu noktada ebedi şekavete, ebedi tehlikelere gidebilecek kadar bir sıkıntının kenarına geliyor. Ama bu durumdayken, tam da bu durumdayken aslında, tam da kendini çok kötü olmuş bir durumdayken, böyle görüyorken Rabbine dönüşün basamaklarını düşünmesi gerekiyor. İşte böyle bir insanın yapacağı ilk husus Rabbine dönme ile ilgili ne yapması gerekiyor? Evvela nasıl bir Rabbe iman ettiğini düşünmesi gerekiyor. Yani ne için tevbe etmem lazım ve ne için bu tevbede Rabbimi razı etmem lazım düşünmesi gerekiyor. İşte böyle bir durumda kendisinin dönüş yaptığı Rabbinin, yani Halık-ı Alemin, kainatın yaratıcısının, en büyük yaratıcının kendi aleminde oluşturduğu onun esmasının, sıfatının, fiillerinin ne anlam ifade ettiğini bilmesi gerekiyor. Yani özetle evvela tevbe eden bir insanın marifetullah'ı tahsil etmesi gerekiyor. Çünkü ne için tevbe ettiğini, neyden tevbe ettiğini ve kime karşı tevbe ettiğini ve kime sığındığını bilmesi gerekiyor. İşte marifetullah bilgisi olmayanın, nasıl bir zata iman ettiği bilgisi olmayanın nasıl bir günahtan ötürü tevbe etmesi gerektiğini bilmez. Sadece dil ile yapar, sadece kalp ile olur, hale yansımaz, hale yansımayan kalbe yansımaz, kalbe yansımayan ruhu inkişaf ettirmez. Kalbinin en ince derinliki o yaraları tedavi edecek olan o kaçışın fefirru ilallah, o Allah'a kaçışın göstergesidir. Eğer Allah'a bir kaçış yoksa, eğer Allah'a bir dönüş yoksa, eğer ve ileyhi turcaun yoksa, eğer bütün bunlar vel akıbetul muttakine iman yoksa, eğer akıbet muttakilerindir hakikatine iman yoksa, işte burada tevbede ilk adım anlaşılmamış demektir. Çünkü tevbe etmek isteyen bir insan, tevbe ettiği zatın ve iltica ettiği, sığınmış olduğu bir zatın bütün kainattaki Kuvvetini, hakimiyetini, merhametini, azabını, rahmetini hepsini bilmesi, anlaması gerekiyor. Eğer bunu anlamıyorsa o zaman tevbeyi de anlamamış demektir. Cenab-ı Hak evvela tevbe etmek isteyen insanın da arif kulunun da marifetullah'a vasıl olacak arif kulun da kalbine onu ilka eder. Yani bir sebeple, bir vesile ile tevbe etmesi gerektiğini ve Rabbine bir dönüş yapması gerektiğini, arifin marifete dönük, marifetullah'a gidiş yolculuğunun ilk adımı olan kalbine gelecek olan Cenab-ı Hakk'ın Hadi isminin ve Tevvab isminin tecellisiyle, Gaffar isminin tecellisiyle ehli imana azam mertebeyle gelen, özellikle ehli imana gelen bu Tevvab ve Gaffar ismiyle Cenab-ı Hak o merhametini göstermek istiyor. Onun için tevbe ederken neyden tevbe edecek? Eğer kişi mümin değilse vela mümin olmak isteyecektir. Yani kişi mümin değilse, iman dairesinin dışındaysa, gayrimüslimse, ehli kitapsa, müşrikse, her neyse bir defa şirkten yani küfürden tevbe etmesi gerekiyor. Sonraki eğer kişi müminse günahlardan, masiyetten tevbe etmesi gerekiyor. Eğer kişi kamil mümin ise masivaullah'tan tevbe etmesi gerekiyor. Bütün bu kademeleri tevbenin kademeleri olarak sayabiliriz, düşünebiliriz ve bütün bunlar bakın bir bilgi eşliğinde oluyor. Yani arifin marifete kavuşması için, marifetullah'tan kalbine gelen o ilhamın ilkası için, bütün kainata gelen o ilhamın kendisine gelen ilhamla beraber Hadi isminin tecellisiyle hidayete vesile olması için kalbine gelen o doğuştan, o sunuhattan bir ders alması lazım. Bir noktada kalbinin uyanması lazım ki gerçekten Halık aleme karşı bir yanlış, bir hata içerisindeyim. Benim bu yanlışımdan vazgeçmem gerekiyor. Kime karşı suç işlediğini bilirse insan ne kadar büyük bir iş bildiği, suç işlediğini bilmekle beraber nasıl affedileceğini bilmesi gerekiyor. Bir insana karşı yapılan suçla, bir komşuya karşı yapılan suçla, devlet nezdinde düşünelim, bir memleketin küçük idarecisine yapılan suçla, büyük idaresine karşı işlenen suçla, memleketin en başındaki insanlara karşı işlenen suçlar elbette ki aynı kademede ceza görmez. Bu hakaret bile olsa aynı kademede görmez. Dolayısıyla evvela bizim nasıl bir zata karşı yanlış yaptığımızın, suç işlediğimizin bilinmesi gerekiyor. İşte bu da marifetullah bilgisiyle mümkündür. Onun için evvela Cenab-ı Hakk'ın Vaat ve vaid, müjde ve korkutucu ayetlerinin bilmesi gerekiyor. O bilginin anlaşılması gerekiyor. Bu noktada çeşitli hususlarda insan düşündükçe bunlar kalbi aydınlanır zaten. Onun için bu insan marifeti sayesinde nefsine dikkati çeker, yanlışlarını tespit eder, kendi huylarının farkına varır, kendi kuvve-i şehviyesinin, gadabiyesinin, akliyesinin ifrat ve tefrit konusundaki tespitlerini yapar. Yani hangi noktada ben yoldan çıktım, hangisinden beni daha çok etkiledi, ifratta mı tefritte mi oldum? Yani daha çok kuvve-i şehviyenin ifrat kısmında mı tefrit kısmında mı? Kuvve-i gadabiyenin ifratında mı tefritinde mi daha çok beni etkiledi? Ve sırat-ı mustakime, o dost doğru yola, iffete, şecaate ve hikmete nasıl gelebilirimi düşünmesi gerekiyor. Bunun için kendi huylarının, kendi yanlışlarının, kendi yaşayışının, hayatının farkına varması gerekiyor. İşte böyle bir insan marifetullah'a bir adım attığında, Rabbini tanımaya başladığında, ya kendini Rabbini başladığında kendini tanımaya başlar. Kendini tanıyan netice itibariyle nefsinin arızalarını bilir. Nefsini temize çıkarmaz. Nefse temize çıkarmayan da فَلَا تُزَكُوا أَنْفُسَكُمْ ayetine iman eder. Nefsini temize çıkarmadığı için de marifetullah'a bir giriş yapmış olur inşallah.
Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. facebook.com/yadicemil resmi sayfa, twitter.com/yadicemildua, web www.yadicemil.com.